Ah Esra. Yeni bir Esra Şahan fikrine hiçbir zaman alışamayacağım sanıyordum. Eskisi o kadar kusursuzdu ki.
Talat ne kadar incesin.
Ama sen o eski Esra Şahan'ın pabucunu çoktan dama attın.
İşte şimdi çok doğru bir noktaya temas ettin Talat.
Öküz herif. Ne yapıyorsun sen? Hiç. Ben televizyonu yıkıyordum.
Yine o Melekler Konağı'nı izliyordun değil mi?
Abla sadece bir bölüm.
Ne oluyor burada? Ne bu gürültü böyle gecenin bir yarısı? Ne? Ne? Ya, ya sana kaç kere söyledim. Şu sabahlığını robdöşambırının üzerine asma diye. Ne oluyor burada gecenin bir yarısı?
Arzu yine Melekler Konağı'nı videoya çekmiş.
Ne olur bir sahne daha seyredeyim.
Hayır, hayır. Melekler Konağı artık senin için geçmişte kaldı. Televizyon senin için mazi ve buna bir sünger çekmen lazım.
Hiç de bile. Her an telefonum çalabilir ve yeni bir dizi teklifi alabilirim. Sektörümdeki gelişmeleri yakinen takip etmem lazım. Sen nasıl takip ediyorsan. Yeni çıkmış ütüleri, elektrik süpürgelerini, indirime girmiş meyve sularını.
Benim anlayamadığım bu boş video kasetlerini nereden bulduğun?
Biliyor musun Esra? Seni ilk gördüğümde...
Siz Refikoğlu Faruk Harun'u Dilek Parlak'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Ay yok, bu bölümü ben tekrar izleyemeyeceğim. Sonu çok acıklı bitiyor.